Herkese merhaba. Bugün size fiyonk yapımı göstereceğim. İstediğiniz ölçülerde bir dikdörtgen kesiyorsunuz ve gösterdiğim yerden düz dikiş ile geçiyoruz. Dikişimizi yaptıktan sonra kumaşın orta yerinden delik açıyoruz ama sadece bir tarafa açmaya özen gösterin. Bu taraf tokanın arka tarafına, yani fiyongun arka tarafına geleceği için gözükmeyecek ve bize sıkıntı çıkartmayacak. Tabi ters çevireceğimiz için ben kenar kısımlarını temizliyorum ki oralar potluk yapmasın. Ee, yani makasla ara ara çıt da atabilirsiniz ama ben genelde atmıyorum. Çok sıkıntı olmuyor. Gösterdiğim şekilde deliği açıyorum ve kumaşı onun içinden yavaş yavaş geçiriyorum. Şimdi elde dikiş ile büzgü yapıp gösterdiğim şekilde fiyonk şeklini vereceğiz. Öncelikle iğneyi batırıp çıkartıyorum ve çekiyorum. Ardından iyice doluyup dikiyorum.
Evet, şu an fiyonk şeklini aldı ama ben e, yine dikdörtgen kestiğim bir kumaştan dikiş bölgesini kapatma yapacağım. Böyle daha şık bir fiyonk görüntüsü elde etmiş olacağız. Gösterdiğim şekilde ayarlıyoruz ve dikiyoruz. Sonra da fazlalık kısmını kesiyoruz. Fiyonkumuz hazır.
Evet, fiyonkumuz bu şekilde gözüküyor. Yani arkasına silikonla toka aparatı da takabilirsiniz ya da kıyafetlerinize bu şekilde fiyonk da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Umarım video faydalı olmuştur. Herkese iyi günler.